Merhabalar sizlere, şimdi aklımdaki kişi beni özlüyor mu videosu çekiyoruz. Yeni çekmiştik demeyeyim, bayağı bir 15 gün falan olduğu için tekrar çekiyoruz. Neslihan Şirin kartlarından ve bütün kartlardan enerjimizi almak üzere. Hadi bakalım, çok güzel de videolar attık. Günlük videoları da izlemeyi lütfen unutmayınız efendim. Ve hemen başlıyoruz. Şimdi birinci destemizi oluşturacağız. Bu arada WhatsApp numaram bu videonun altında, özel danışmanlık almak isterseniz zaten size gerekli, sizin için seçtiğim videoları da sabitlenmiş yoruma koyuyorum. Ve Neslihan Şirin Hayat kanalıma da abone olursanız çok mutlu olurum. Evet, şimdi destelerimizi hazırlamaya başlayalım. Şu birinci destemiz, bu da ikinci destemiz. İsterseniz şöyle de yapabiliriz. Fil mi mum mu diyelim mesela. Fil mi mum mu diyelim. Böyle diyelim mi? Çok daha güzel olur bence. Evet, destelerimizi şöyle koyalım. Fil mi mum mu? Birinci destemiz fil, ikinci destemiz mum oluyor. Evet, böyle de karışıklık olmamış olur. Daha önce de karıştırdığım kartlarımdan seçiyorum. Bütünün hayrına olmak dileğiyle. Ben de bir seçim yapıyorum, merak etmeyin efendim. Bakalım aklınızdaki kişi sizi özlüyor mu? Aklınızdaki kişi gelmeyi düşünüyor mu? Bu zor günlerde hiç siz aklınıza gelmiş misiniz? Gibi çekebiliyoruz. Evet. Hemen içimizdeki kuşkunun nedeni. Bunu da soralım bakalım. Nasıl dönüşeceğiz? Evet, aklımızdaki kişi gelir ya da gelmez ama biz dönüşüyoruz. Bu ilişkiyle ilgili ders alıyoruz, dönüşüyoruz. O yüzden de efendim şu kartları aslında şöyle de koyabiliriz. Seçtik çünkü. Hemen desteleri hazırlıyoruz. Fil mi, mum mu diyoruz efendim. Şöyle koyalım. Neslihan Şirin kartları da bize ne yapıyor? En son artık vurucu tim diyoruz. Vurucu tim diyoruz. Evet, en üstte geçmişi kes geldi. Lütfen benim karma temizliği videomu lütfen izleyiniz. Lütfen rica ediyorum ve onu yapınız. Artık sadece cuma günü demiştim başlayın ama cuma günü falan değil, normal hangi gün isterseniz başlayın. Çünkü artık biraz zor bir günlerden geçiyoruz. Bir an önce şu karmamızı temizlememiz gerekiyor. Şimdi ikinci destemiz mum destesiydi. Onu kenarıya şöyle bir koyuyoruz. Ve efendim başlıyoruz. Onu da şöyle koyalım.
Evet, birinci desteden anlatmaya. Aklınızdaki kişi sizi özlüyor mu? Gelmeyi düşünüyor mu? Bir güç size geldi. Ateş enerjisinde de oldu bitti enerjisi size geldi. Evet. Hemen kartları olduğu gibi sırasıyla açıyoruz. Şimdi İmparatoriçe çıktığına göre kartların bütün enerjilerini almak için şöyle sırasıyla açalım. İmparatoriçe çıktı. Sizler mantık yapıyorsunuz. Karşınızdaki insan da mantık yapıyor. Güzel, canlandırıcı rüzgarlar esecek ve size bakışında duygusu canlı. Üstelik sizler de bir evlilik amacıyla onunla çıkmışsınız. Yani burada aziz kartı ev ya da evlilikle ilgili durumları anlatır. Ve sizin grup çalışmaları inancınızı anlatır. İnancından vazgeçme der. Burada da Kılıç Prensi çıkmış, burada da Kılıç Prensi. Yani sizin duygularınız canlı, aslında sizin ona bakışınız canlı fakat onun da size bakışı canlı. Bu özlüyor anlamına gelebilir. Ama siz birdenbire böyle kendinizi çökertmişsiniz. Yani gece uykusuzlukları, travmalar ya da işte ikilemler gitti. Yani hiç kimse gitti diye bu kadar üzülülmez. Ya da farklı bir şeylere üzülüyor olabilirsiniz. Yani kılıç ikilisi de o kadar ki alacakaranlık bir kuşaktasınız ve diyorsunuz ki işte ben çok sıkıntıdayım ve sıkışıkım, rahatlık istiyorum. Ben rahatlık istiyorum. Bakın burada ama kuşkulardan kurtulamıyorum. Duygularım ateşli. Partnerin de duyguları ateşli ama gelmemesi için hiçbir sebep yok. Sadece farklı biri olabilir. Yani burada bir anne imparatoriçe çıktı. Bakın bu bir kadını anlatır. Üst bir akılı anlatır. Farklı bir kadın, farklı bir enerji olabilir. Gelemediği için sizi de böyle ikilemlere koyuyor. Bu anne olur, abla olur. Hani illaki hemen vay biri de var diye düşünmeyiniz efendim. Değnek şövalyesi ateşli bir yapıyı anlatıyor. Kılıç prensi de yine canlılık, yine canlılık. Yani aklınızdasınız aslında. Ne çıkmış? Adalet. Bu durum adil ve hakkaniyetli bir şekilde çözülecekmiş. Yani biraz daha sabırlı olur musunuz? Biraz daha beklenti ve sabır istiyorum. Gayet güzel çıktı. Bakın enerjiniz çok tükenmiş. Biraz doğaya çıkın. Enerjinizi toplayın. Canınız sıkkın olmasın. Güzel bir karar verin. Kılıç kartı vardır bu kartta. Ve enerjinizin daha da daha da güzel olacağını anlatıyor. Peki burada ne diyor? Mola diyor.
Başka herkesin ihtiyaçlarıyla ilgilendiğin için çok meşgulsün. Kendine zaman ayıramıyorsun. Bak, olumlamalar yap. Kendine zaman ayır. Durup kendine bir ilgi göster. Ve olumlaman geldi. Yol. Çıktığım bütün yolculuklarda sağduyulu ve güvenliyim. Hayat yolumda, kendi vizyonumda kişilerle karşılaşıyor ve tecrübe kazanıyorum. Yani bu insanla burada karşılaşma lafı çıktığına göre bu insanla karşılaşmanızı aslında öngörüyorum. Yani birinci desteği seçenlerde imkan var ama biraz mola, vakit, yani şu an bir mola zamanıymış. Yani şu an zorlamayın. Ve partneriniz yolda olabilir. Bak, yurt dışı, yurt içi seyahatlere çıkabilirsin. Ya da taşınma ya da kendi yoluna gitme. Bütün bunları içinde bir yol haritası belirlemelisin. Yani kendine her daim mutluluk için vakit ayırmalısın. Ne kadar güzel bir deste çıktı. Ve biz de burada aslında umutluyuz. Bakın, mutluyuz. Kesinlikle birinci destede umut çıktığı için sizleri tebrik de ediyorum. Haydi bakalım. Geldik ateşlere, ateşli ateşli kişilere. Ateşi seçtiğinize göre tutkularınız çok fazla. Oldu bitti enerjisi istiyorsunuz, oluşsun istiyorsunuz. Ateş seçenler. Evet. Tutkularınız fazla. Şimdi burada kararsızlıklarınız var. Sizin bakış açınızda bir hastalık var. Yani ben şifalanmalıyım diye düşünüyorsunuz. Ve hemen benim karma temizliği videomu yapıyorsunuz. O videomu izleyip yapıyorsunuz. Ama burada para kraliçesi gayet güzel, bakar mısınız? Bir kadın, bolluk, bereket içinde. Sizin hayatınızdaki karşıdaki kişinin düşüncesi de maalesef, lütfen bir göstereyim yani kartı. Samimiyetsiz, ciddiyetsiz ve bir kadının varlığı gözüküyor. Yani burada sessizliğinize zaten bürünmüşsünüz. Bazı şeyleri bu insan fırsat biliyor ve bahane yapıyor. Evet, aslında siz ay kartı. Bu insanın kafasında belirsizlikler var. Sizin de kafanızda belirsizlikler var. Ve para şövalyesinin çıkması aslında güzel, böyle oturaklı, güzel, güvenilir bir insan tanışabilirsiniz. Ya da boğa, başak, oğlak sizin partneriniz olabilir. Sizi güzel görüyor. Çok büyük bir fırsat, bir vole vuracaksınız. Yani tılsımların dokuzlusu gayet güzel. Ermiş kartı da sizlerin gerçeği aramanızı gösteriyor. Yani burada bir özgürlük isteği var, bir gerçeği arama var. Bu insan özlüyor mu dersek de zaten samimiyetsiz, ciddiyetsiz. Hani özlemiş olsa belki arayacak. Yani birazcık sıkıntı.
gibi gördüm. Bakalım. Evet, şu anda büyük bereket getirecek müthiş bir değişimden geçiyorsun. İkinci desteciler, yani sizler için farklı, güzel değişimden geçecek olduğunuz bir zaman dilimi geliyor. Ve hemen burada da okuyoruz. Zihinsiz, yani bir şey düşünemiyorsunuz, biraz boşlukta kalmışsınız. Bu sizin yönünüzü bulmak demek. Ayın döngüleri demek. Ayın döngüleri yeni aylar, dolunaylar, hani sizi bunaltan, sıkan ne varsa yeni aylar, dolunaylar. Evet, bu arada okuyalım bakalım. Melekler size nasıl mesaj veriyor? Eğitim, öğretim ve çalışma zamanı, yaşam amacın kişisel, kişisel gelişimine yardım ediyor. Bu süreçte melekler sana yol gösterecek. Yani burada bir melek yardımından bahsediyor. Olumlaman. Ruh eşi. Ruh eşimi hayatıma davet ediyorum. Ruh eşim ile aşk, sadakat, güven ve huzur dolu harika bir ilişki yaşıyorum. Hayatta birden fazla ruh eşi bulabilirsin. Her yerlerinde, yani her yerde seni arayan ruh eşi için davet çıkar. Ayrıldığın ruh eşine de teşekkür et ve uğurla. <laughs> Ve ben de ikinci desteği seçmiştik. Zaten uğurladık efendim. Uğurladık, bay bay dedik, bay bay dedik. Uğurlamamız gerekiyor. Ve demek ki ikinci destecilere de yeni ruh eşini davet etmeleri açısından güzel bir mesaj geldi. Ya da yalnızsanız ruh eşinizi davet edebilir misiniz? Bu da çok güzel bir olay. Sizleri seviyorum. Lütfen deste seçimlerimi de izleyiniz efendim. Ve sizler için Satürn Kova'da videosu seçmiştim. Onu da izlerseniz çok iyi olur. Çünkü Satürn Kova'da her şeyi anlatıyor zaten. Hoşça kalın. Like ve beğeni, like, yorum yaptığınız için de çok teşekkür ediyorum.